Selamun aleyküm. Nevzat kardeşim. Evet dostlarım, şimdi burası Erdemli Marinası sahili. Erdemli sahilinden şimdi yavaş yavaş çıkıyoruz. Kaptan,
Saat kaç baba? 6 mı?
Saat 6.
İyi, tamam.
Kaptan Nevzat'tan beraber şimdilik yeni çıktık. Nasip kısmetse balık avına. Tahmin ediyorum deniz güzel, hava güzel, balıklar da güzel olacak. Buralara marina bak, buraları ne güzel yapıyorlar Nevzat. Görüyor musun?
Büyütüyorlar.
Büyütüyorlar sahili. Çok güzel. Erdemli Marinası'nı çok güzel yapıyorlar. Ben de şu karşıdan bir ev alıp buraya yerleşeceğim. Orada sattık daireler var. Bakın eski toprak suyun denizi orası. Şimdi şu anda çıkıyoruz. Bak millet hep şey yapıyor. Balık avına gelmiş.
Amcalar geldi.
Abilerimiz, amcalarımız. Rastgele baba. Evet dostlarım. Şimdi
denizi göster amca.
Denizi gösterelim şöyle biraz. Bakın, bakın şöyle. Kaptan Nevzat. Kaptan Fıstık'ın şapkasını yesinler. <laughs> Aynen baba. Şöyle bakın denize şöyle. Ah, Allah'ını seveyim Nevzat baba. İnşallah iyi olur da balıkları da böyle çekeriz. Ama eğer çekmezsek bir iki balık tutmamışızdır. <laughs> Neyse şimdi kaptan bir şey diyecek mi? Sen söyle kaptan.
Öncelikle herkese günaydın. Tüm avcı arkadaşlarımıza günaydın diyoruz. Uzun bir aradan sonra ilk defa balığa çıkıyoruz. İşte Covid yasakları 17 gün yasak boyunca nereden baksanız 3 ay balığa çıkamadık. Bugün ilk denememiz olacak. Geçen sene geldiğimiz bölgelere geliyoruz. Erdemli'nin sağ tarafına geçiyoruz. Kısmetimizi arayacağız.
Erdemli Çamlığı'na doğru gidiyoruz dostlarım. Allah nasip ederse güzel balıklar alacağız. Çektiğimiz balıkları da Allah izin verirse, kaptan çekerse ben onu çekeceğim. Ben çekersem kaptan beni çekecek. Nasip kısmet, bize dua edin, bol balık tutalım. Rakı, roka, balık. <laughs> Hayırlı günler diliyoruz herkese.